Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün herkesin iğne oyası bilmeyen bile yapabilir. Herkesin yapabileceği düğümsüz kum boncuklu bir çok güzel bir iğne oyası yapacağız. Bu model bana Instagram'dan geldi, yapımı istendi. Şöyle sayılarını ayarladım. İki tane çiçeğini yaptım. Bana gelen modelde içinde şöyle kristal boncuklar vardı. Bakın şu kristaller vardı. Ben size şu plastik boncukla göstereceğim. Kristallerle yapmak isteyen yapabilir. Kristal koydum arasına da kenarlarına ağır olur diye düşünüyorum ben. Şöyle boncuk olarak da topla satılan, bakın ne kadar düzgün. Hep bir bir boy ayrı aynı topla satılan boncuklar tercih edin. Şöyle akıtayım içine. Şimdi buradan bunun altında zürafa yoktu bu oyanın. Oyayı göstereyim. Önce aklım gidiyor. Şöyle oyayı göstereyim. Daha sonra açıklamamı yapayım. Bakın bu şekilde bir kum boncuklu iğne oyası ama bunda hiç düğüm yok. Bana gelen modelde aynı bu şekilde yazmanın kenarı kıvrılmıştı. Bakın ben bunu kıvırdım. Tabii ki zürafanın üstüne de yapabilirsiniz. Şuradan bir zürafanın üzerine ufak bir parça yaptım. Şöyle zürafanın üzerine yaparsanız şu aralarına ayarlaması daha kolay oluyor. Ben bunu zürafanın üstüne yapacaktım. Baktım zürafanın üstünde değil. Sonra oyaya baktım telefonumdan. Bakın aralarına şöyle şunları bir koydum. Olmadı. Şöyle ikişer tane boşluk koyarak iki zürafa. Zürafanın üzerine de yapabilirsiniz. Şimdi ben bu oyayı size dikişin üzerine göstereceğim. Bakın şöyle içinden ince beyaz iplikle kıvırdım. Zaten bana gelen oya da o şekildeydi. Bir de bunu başlarken nasıl başlayacaksın? İpi bitirirken nasıl bitireceksiniz onu da göstereceğim. Bakın şuradan ipimin ucuna şöyle düğümümü atıyorum. İpiniz bittiğinde nasıl başlayacaksınız? İpi de nasıl bitireceksiniz onu da göstereceğim bu oyada. Bakın ben bu oyada ipi buradan bitirdim. Hiç sağda solda ne gözükme ne bir şey. Buradan ne yapıyorum? Bakın hem yazmanın içinden hem şuradaki boncuğun içinden iğnemi batarak Bu şekilde çekiyorum. Başlayacaksınız. Bakın ip burada bu şekilde kaldı. Ucunu kesip hafif yakabilirsiniz. Bu şekilde başladıktan sonra şöyle 2, 4, 6, 8. 8 tane boncuk takıyorum. Ve buradan bu şekilde ipin üstüne geçiriyorum. İlk başlama kısmında aynı şekilde düğüm yapın. Yazmadan geçirin. 8 tane boncuk yapın. Aynı ilk başlama kısmı da bu şekilde. Şu başlangıç noktası bakın. Aynen 8 tane boncuk takıp buradan başlayacaksınız. Boncuğumu şöyle tutuyorum. Buradan 2, 3 tane üstte bırakarak hemen dördüncü boncuğun içinden iğneyi geçirip burayı bu şekilde toparlıyorum. Toparladıktan sonra tekrar 5 tane boncuk taktım. Tekrar 5 boncuk taktım ve bu şekilde ipimi akıttım. Şimdi ara mesafesini göz kararı ayarlıyoruz bunun. Çok sık olmayacak. Yan yana. Ben şu diğerlerini de göz kararı ayarladım. Mesela şuradan iğnemi batıyorum ve şuradaki bir boncuğun içinden de batıyorum. Bakın. Şimdi burayı çekiyorum ve şurayı düzeltip evet bu şekilde düzenliyorum. Ara kısmı böyle olacak. Şimdi şu motiflerin yapımına geçiyorum. Hemen buradan ne yapmışım? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Buradan 5 tane boncuğumu tekrar alıyorum. Bir tane bu şekilde büyük boncuktan alıyorum. Tekrar buraya 4 boncuk daha aldım. Bakın. 4 boncuk aldım. Bir büyük boncuk daha taktım. Tekrardan 6 boncuk daha taktım. Bakın şuraya 1, 2, 3, 4, 5 büyük boncuk, 4 küçük boncuk, bir büyük boncuk, 6 tane küçük boncuk taktım.
Bunu buradan bu şekilde hepsini geçirdim. Şimdi buradan ne yapıyorum? Bakın şuradaki bir tane küçük boncukla birlikte büyük boncuğun içerisinden bu şekilde çıkarıyorum. Çıkardıktan sonra tekrar iğnemi şuradaki küçük boncuğun içerisine batarak çekiyorum ve çıkarıyorum. Şimdi bir tane büyük boncuğumu taktım. 6 tane küçük boncuk taktım. Bunu buradan aynen geçiriyorum. Tekrar bunun alt kısmından iğnemi batarak geçirdim. Daha sonra şu bir tane boncuğun içinden bu şekilde geçirdim. Şimdi tekrar bir tane büyük boncuğumu takıyorum. 6 tane küçük boncuk taktım. Bu şekilde geçirdikten sonra tekrar bunu içinden geçiriyorum. Bu iğne oyasını yaparken mutlaka şöyle boncuk iğnelerinin küçükleri oluyor. Bir de böyle büyükleri oluyor. Bu uzunlarını kullanın. Çok daha rahat oluyor. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra hemen şu bir tane kum boncuğun içinden iğnemi geçiriyorum. Bakın bu şekilde dizdik. Bunu bu şekilde dizdikten sonra 3 tane kum boncuğu takıyorum. Bakın buradan taktıktan sonra bunu şu büyük boncuğun içerisinden şöyle çıkarıyorum. 6 tane kum boncuk taktım. Bakın 3 6 tane kum boncuk taktım. Şu taban kısmını şöyle parmağımla tutup, pardon, önce geçirelim. Geçirdikten sonra ayarlayacağız. Geçirdim. Şu ara kısmının mesafesini ayarlıyorum. Buradan batıyorum ve şuradaki boncuğun içerisinden Bu şekilde çekerek çıkarıyorum. Buradan tekrar 8 tane boncuğumu taktım. 2, 4, 6, 8 boncuğumu taktım. Geçiriyorum. 1, 2, 3 boş bırakıp 4. boncuğun içerisinden bu şekilde geçirdikten sonra tekrardan 5 tane boncuğu taktım. Parmağımla yazmamın kenarını tutuyorum ve ara mesafesini ayarlıyorum. Şimdi bu ipi buradan nasıl koparacaksınız? Onu göstereceğim sizlere. Ara mesafesini ayarladım ve tekrar şu boncuğun içerisinden geçirdim. Bunu ipiniz az kaldığında bu ipi nasıl yapacaksınız? Bakın. Bitiş kısmına. Şöyle şu ipi biraz kısaltayım. Kıvrılıyor. Kameranın başında zorluk çıkarıyor bana. Başlangıç kısmını göstermiştim. Şimdi bitiş kısmına. Buradan şöyle geliş güzel boncukların içerisinden geçirdim. Buradan geçirdim. Buradan bunu bu şekilde geçirerek ipinizi bakın böyle yürütün. İpi yürütüyorum. Bak düğüm falan yok hiç. İpi bu şekilde yürüttüm, getirdim. Şu arka kısmına gelince buradan kesiyorum. Buradan yakıp boncuğun üzerine bunu güzelce yapıştırıyorum. Daha fazla da yürütebilirsiniz. Bu kesinlikle kesinlikle sökülme gibi bir şey olmaz. Bunun size başlama kısmını da göstermiştim. Böylelikle bunu nasıl başlayacaksınız? Nasıl ipiniz azaldığında bitireceksiniz? Onu da göstermiş oldum. Şöyle tutalım. Yazmada bu şekilde durabilecek çok güzel bir boncuklu tığ oyası. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.